1 milyon ineği kesime gönderdiği belirtiliyor.
Tüm Süt, Et ve Damızlık Sığır Yetiştiricileri Derneği Tusedad, 1 litre çiğ sütün üretim maliyetini 10 lira 57 kuruş olarak hesapladı. Ancak Ulusal Süt Konseyi'nin belirlediği resmi satış fiyatı 7,5 lira. Zarar eden üreticiler ineklerini kesime gönderiyor.
Geçen yıl 26 tane ineğimiz vardı sağılır. Maalesef artan maliyetler yüzünden bir yılda 10 tane ineğimizi kesip yem alıp kalan bu ineklere yedirmek zorunda kaldık.
Süt üretmek istiyoruz. Ürettiğimiz sütü de zararına değil kâr ederek satmak istiyoruz ki bu arkada gördüğünüz hayvanların arkası devamı gelsin.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar'a göre 1 milyon inek bu süreçte kesime gönderildi.
Bu işi artık götüremeyecek noktaya geldik. Her türlü kaba yemimi, tane yemimi ürettiğim halde bu maliyetlerle artık zararımızı taşıyamayacak durumdayız.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin uygun fiyatlı arpa ve mısır satışına başlayacağını duyurdu. Ancak çiftçilere göre çiğ süt fiyatı zamlanmalı.
Çiftçi 7,5 lirayla maliyeti artmasına rağmen satarken ama marketteki süt fiyatlarına bakıyorsunuz. Uzun ömürlü sütlerde 22 lira 25 lira arasında, pastörize sütlerde ise 28 lira 32 lira arasında değişen fiyatlar var. Yani çiftçi sabit fiyatla satıyor aylardır ama tüketici aynı fiyata tüketmiyor. O zaman demek ki gıda enflasyonunun sebebi süt üreticisi değil.
Ocak ayından bu yana çiğ süt fiyatı 2 lira 80 kuruş artarken raflardaki süt ortalama 7 lira zamlandı.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu İstanbul'da Göç İdaresi'nde